Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının üzerinden 87 yıl geçti. Kocaeli Valiliği'nin Atatürk'ün vefat yıl dönümünde mevlit okutulması kararı bazı çevreleri rahatsız etti. Tepkileri değerlendiren Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş sosyal medya hesabından Atatürk'e mevlit okunacak haberlerine itiraz edenlerin aslında epey bir azınlık olduğunu gördük. Bu milletin tamamı atasının izinde, onun ilkelerine bağlı, geleceğine onun hedefleriyle bakıyor paylaşımı yaptı. Bağımsız Türkiye Partisi kurmaylarından da dikkat çekici Atatürk açıklamaları geldi.
İlk defa ülkemizde Mustafa Kemal Atatürk hakkında vefat yıl dönümünde mevlid okutan Profesör Doktor Haydar Baş hocamızdır. Mevlid okutmuştur. Bütün mevlütlerde bulunduk. Hatta Lale Camisi'nde mevlid okuttu. Birçok camilerde. Özel mekanlarda. Atatürk'e. Hatta bizim dualarımızda hep Mustafa Kemal Atatürk vardır. Hatta hocamız şunu söylemiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün kabrine gittiğinizde, anıt kabre gittiğinizde mutlaka abdestli olacaksınız. Ve ona Fatiha okuyacaksınız demiştir. Mustafa Kemal Atatürk'e bizim bakışımız, Türk milletinin bakışı bu. Ve Türk milleti her geçen gün daha fazla artar oranlarda milyonlarca insan Mustafa Kemal Atatürk'ü Anıtkabir'de ziyaret ediyor ve Fatihalar okuyor, dua ediyor.